Nur Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu bizim indirdiğimiz ve hükümlerini farz kıldığımız bir suredir. Umulur ki düşünüp gerçeği hatırlarsınız diye onda apaçık ayetler indirdik. Zina eden kadın ve zina eden erkekten her birine yüzer değnek vurun. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız Allah'ın dininde yani hükümlerini uygulamada onlara şefkatiniz tutmasın. Müminlerden bir grup da onlara uygulanan cezaya şahit olsun. Zina eden erkek, zina eden veya müşrik bir kadından başkası ile evlenemez. Zina eden kadınla da zina eden veya müşrik bir erkekten başkası evlenemez. Bu diğer müminlere haram kılınmıştır. Namuslu kadınlara zina iftirasında bulunup sonra da dört şahit getiremeyenlere seksener celde değnek vurun ve artık onların şahitliğini hiçbir zaman kabul etmeyin. Onlar yoldan çıkanların ta kendileridir. Ancak bundan sonra tevbe edip kendilerini düzeltenler hariçtir. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Eşlerine zina iddiasında bulunup da kendilerinden başka şahitleri olmayanlara gelince onların her birinin şahitliği kendisinin doğru söyleyenlerden olduğuna dair Allah'ı dört kez şahit tutmasıdır. Beşinci yemin ise yalan söyleyenlerdense Allah'ın lanetinin kendi üzerine olmasını kabul etmesidir. Kocasının yalan söyleyenlerden olduğuna dair kadının Allah'ı dört kez şahit tutması kendisinden cezayı kaldırır. Beşinci yemin ise kocası doğru söyleyenlerden ise Allah'ın gazabının kendi üzerine olmasını kabul etmesidir. Allah'ın size lütfu ve merhameti olmasaydı ve Allah tevbeleri çok kabul eden, doğru hüküm veren olmasaydı haliniz nasıl olurdu? Peygamberin eşine o iftirayı atanlar şüphesiz ki içinizden küçük bir gruptur. Bunu kendiniz için bir kötülük sanmayın. Aksine o sizin için sonuçta bir hayırdır. Onlardan her bir kişiye günah olarak ne işlemişse onun karşılığı vardır. Onlardan bu günahın büyüklüğünü yüklenen kimse için büyük bir azap vardır. Bu iftirayı duyduğunuzda erkek müminlerin ve kadın müminlerin kendileri hakkında vicdanları ile olumlu zanda bulunup da bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? O iftiracıların da bu konuda dört şahit getirmeleri gerekmez miydi? Madem ki şahitleri getiremediler, onlar Allah katında yalancıların ta kendileridir. Size dünyada da ahirette de Allah'ın lütuf ve merhameti olmasaydı, içine daldığınız bu konuda size mutlaka büyük bir azap isabet ederdi.
Çünkü siz bu iftirayı dilden dile aktarıyor, hakkında bilgi sahibi olmadığınız şeyi ağızlarınızda geveleyip duruyor, bunun önemsiz olduğunu sanıyorsunuz. Oysa bu Allah katında çok büyük bir günahtır. O iftirayı duyduğunuzda bu konuda konuşmamız bize yakışmaz. Allah'a yönelerek sen yücesin, bu çok büyük bir iftiradır demeniz gerekmez miydi? İnanıyorsanız Allah bir daha buna benzer bir hataya dönmeniz konusunda sizi uyarıyor. Allah ayetleri size açıklıyor. Allah bilendir, doğru hüküm verendir. Şüphesiz ki inananlar arasında çirkinliğin yayılmasını arzulayanlar için dünyada da ahirette de elem verici bir azap vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Allah'ın size lütfu ve merhameti olmasaydı ve Allah çok şefkatli, çok merhametli olmasaydı haliniz nasıl olurdu? Ey iman edenler! Şeytanın adımlarını izlemeyin. Kim şeytanın adımlarını izlerse bilsin ki o şeytan şüphesiz ki çirkinliği ve kötülüğü emreder. Allah'ın size lütfu ve merhameti olmasaydı içinizden kimse asla temize çıkamazdı. Fakat Allah dileyeni yani layık gördüğünü arındırır. Allah duyandır, bilendir. İçinizden lütuf ve servet sahibi kişiler yakınlara, yoksullara, Allah yolunda hicret edenlere mallarından vermemeleri konusunda yemin etmesin. Onları bağışlasınlar, hoş görsünler. Dikkat edin, Allah'ın sizi bağışlamasını sevmez misiniz? Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Namuslu, kötülüklerden habersiz mümin kadınlara zina iftirasında bulunanlar dünya ve ahirette lanetlenmişlerdir. Onlar için büyük bir azap vardır. O gün dilleri, elleri ve ayakları yapmış olduklarıyla ilgili olarak aleyhlerinde şahitlik edecektir. O gün Allah onlara gerçek karşılıklarını tas tamam verecektir ve Allah'ın sadece apaçık gerçek olduğunu bilip anlayacaklardır. Pis kadınlar pis erkeklere, pis erkekler de pis kadınlara layıktır. Temiz kadınlar temiz erkeklere, temiz erkekler de temiz kadınlara layıktır. Bu temiz olanlar iftiracıların söylediklerinden uzaktır. Onlar için bağışlanma ve değerli bir rızık vardır. Ey iman edenler! Geldiğinizi fark ettirip ev halkına selam verinceye, onlar da selamınızı alıncaya kadar kendi evinizden başka evlere girmeyin. Bu davranış sizin için hayırlı olandır. Umulur ki gerçeği hatırlarsınız. O evlerde hiçbir kimse bulamazsanız size izin verilinceye kadar oraya girmeyin. Size geri dönün denirse hemen dönün. Çünkü bu sizin için daha uygundur. Allah yapmakta olduğunuz her şeyi bilendir. İçinde kendinize ait eşyanın yani ihtiyaçlarınızın bulunduğu oturulmayan evlere izinsiz girmenizde size herhangi bir vebal yoktur. Allah sizin açığa vurduklarınızı da gizlediklerinizi de bilir.
Mümin erkeklere söyle, gözlerini harama bakmaktan kıssınlar ve namuslarını korusunlar. Bu kendileri için en uygun olandır. Şüphesiz ki Allah yapmakta olduklarından haberdardır. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini harama bakmaktan kıssınlar ve namuslarını korusunlar. Kendiliğinden görünen kısımları hariç olmak üzere zinetlerini yani süslerini açmasınlar. Başörtülerini yakalarının üzerine vurup salsınlar. Kocaları veya babaları veya kocalarının babaları veya kendi oğulları veya kocalarının oğulları veya erkek kardeşleri veya erkek kardeşlerinin oğulları veya kız kardeşlerinin oğulları veya kendi kadınları veya meşru olarak ellerinin altında bulunanlar veya şehvet sahibi olmayıp evde bulunan erkek yaşlı hizmetçiler veya kadınların avretlerinin henüz farkında olmayan çocuklardan başkasına zinetlerini açmasınlar. Gizlemekte oldukları zinetleri bilinsin diye ayaklarını yere de vurmasınlar. Ey müminler! Hep birden Allah'a yönelin ki kurtulasınız. İçinizden bekarları, kölelerinizden ve cariyelerinizden durumu evlenmeye elverişli olanları evlendirin. Fakir iseler Allah kendi lütfu ile onları zenginleştirir. Allah imkanları geniş olandır, bilendir. Nikah imkanı bulamayanlar Allah lütfundan kendilerini zenginleştirene kadar namuslu olsunlar. Kendilerinde bir hayır görüyorsanız ellerinizin sahip olduklarından yani kölelerden ve cariyelerden özgürlük sözleşmesi yapmak isteyenlerle hemen özgürlük sözleşmesi yapın. Allah'ın size vermiş olduğu maldan yani servetten siz de onlara verin. Dünya hayatının geçici menfaatini elde edeceksiniz diye namuslu olmak isteyen genç cariyelerinizi fuhşa zorlamayın. Kim onları zorlarsa bilinmelidir ki zorlanmalarından sonra Allah o zorlananlar için çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Yemin olsun ki biz size apaçık ayetler, sizden önce geçmiş olanlardan bir örnek ve muttakiler için bir öğüt indirdik. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun durumu içinde kandil bulunan bir oyuk gibidir. O kandil cam, billur bir fanus içindedir. O fanus da sanki inci görünümlü bir gezegen gibidir ki doğuya da batıya da ait olmayan bereketli bir ağaçtan yani zeytinden çıkan yağ ile tutuşturulur. O ağacın yağı kendisine ateş değmese bile neredeyse ışık verir. Bu nur üstüne nurdur. Allah dileyeni yani layık gördüğü kimseyi nuruna ulaştırır. Allah insanlara işte böyle örnekler verir. Allah her şeyi bilendir. Bu kandil bir takım evlerdedir ki Allah o evlerin yücelmesine ve içlerinde isminin anılmasına izin vermiştir. Orada sabah akşam onu şöyle kişiler tesbih edip yüceltirler ki onlar ticaretin de alışverişin de kendilerini Allah'ı hatırlamaktan, namazı kılmaktan ve zekat vermekten alıkoyamadığı kişilerdir. Onlar kalplerin ve gözlerin ters döneceği bir günden korkarlar. Sonunda Allah onları yaptıklarının en güzeli ile ödüllendirecek ve lütfundan onlara fazlasıyla verecektir. Allah dilediğine, yani layık olana hesapsız rızık verir. Kafir olanlara gelince onların işleri ıssız çöllerdeki serap gibidir ki susayanlar onu su sanır. Sonunda ona, yani su sandığı yere vardığında herhangi bir şey bulamamış, yanı başında Allah'ı bulmuş olacaktır ki o da onun hesabını tas tamam görecektir. Allah hesabı hızlı olandır. Veya o kafirlerin davranışları derin bir denizdeki yoğun karanlıklar gibidir. Öyle ki onu dalga üstüne dalga kuşatıyor. Üzerinde de bir bulut, birbiri üstüne karanlıklar. İnsan elini çıkarıp baksa neredeyse onu bile göremez. Allah bir kimseye nur, yani ışık vermemişse artık onun hiçbir nuru olmaz. Göklerde ve yerde bulunanlarla dizi dizi kuşların Allah'ı tesbih ettiklerini görmüyor musun? Elbette her biri kendi salatını, kendi duasını ve tesbihini bilmektedir. Allah onların yapmakta olduklarını bilendir. Göklerin ve yerin otoritesi yalnızca Allah'a aittir. Dönüş de yalnız Allah'adır. Görmüyor musun ki Allah bir takım bulutları çıkarıp sürüyor. Sonra onları bir araya getiriyor. Sonra üst üste yığıyor. Sonunda bulutların arasından yağmurun çıktığını görüyorsun. Allah gökteki dağlar gibi büyük bulutlardan dolu indirir de onu dilediğine isabet ettirir. Dilediğinden de onu öteye çevirir, uzak tutar. Bu bulutların şimşeğinin parıltısı neredeyse gözleri alır. Allah gece ile gündüzü birbirine çeviriyor. Şüphesiz ki bunda öngörü sahipleri için ibret vardır. Allah her canlıyı sudan yaratmıştır. İşte onlardan kimi karnı üzerinde yürür, sürünür, kimi iki ayak üzerinde yürür, kimi dört ayak üzerinde yürür. Allah dilediğini yaratır. Şüphesiz ki Allah her şeye gücü yetendir. Elbette apaçık ayetler indirdik. Allah dileyeni, yani layık gördüğünü doğru yola ulaştırır. Bazı insanlar Allah'a ve elçiye inandık ve itaat ettik diyor. Sonra da içlerinden bir grup yüz çeviriyor. Bunlar asla inanmış değillerdir. Onlar aralarında hüküm vermesi için Allah'a ve elçiye çağrıldıklarında bir de bakarsın ki içlerinden bir kısmı yüz çevirenler olmuşlardır. Gerçek kendi lehlerine ise ona boyun eğip gelirler. Kalplerinde bir hastalık mı var? Yoksa vahiy konusunda şüphe içinde mi kaldılar?
Veya Allah'ın ve elçisinin kendilerine haksızlık edeceğinden mi korkuyorlar? Hayır, onlar zalimlerin ta kendileridir. Aralarında hüküm vermesi için Allah'a ve elçisine davet edildiklerinde müminlerin sözü sadece işittik ve itaat ettik demeleridir. İşte onlar kurtulanların ta kendileridir. Kim Allah'a ve elçisine itaat eder, Allah'a saygı duyar ve ona karşı takvalı olursa, işte onlar da mutluluğa ulaşanların ta kendileridir. Münafıklar sen kendilerine emrettiğin takdirde mutlaka yanında savaşa çıkacaklarına dair var güçleriyle Allah'a yemin ettiler. De ki yemin etmeyin, itaatiniz bilinmektedir. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. De ki Allah'a itaat edin, elçiye de itaat edin. Yüz çevirirseniz onun sorumluluğu kendisine yüklenen tebliğ görevini yapmaktır. Sizin sorumluluğunuz da size yüklenen görevleri yerine getirmenizdir. Ona itaat ederseniz doğru yola ulaşmış olursunuz. Elçiye düşen sadece apaçık tebliğdir. Allah sizden iman edip iyi işler yapanlara kendilerinden öncekileri halife yani sorumlu kıldığı gibi onları da yeryüzüne halife kılacağını, onlar için uygun gördüğü dini yani İslam'ı güçlendireceğini ve geçirdikleri korkularından sonra kendilerine güven sağlayacağını vaat etmiştir. Çünkü onlar bana kulluk eder. Hiçbir şeyi bana eş tutmazlar. Artık bundan sonra kim inkar ederse işte onlar yoldan çıkanların ta kendileridir. Namazı kılın, zekatı verin, elçiye itaat edin ki merhamete ulaştırılasınız. Kafir olanların yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacaklarını sakın sanmayasın. Onların barınağı ateştir. Ne kötü varış yeridir orası. Ey iman edenler! Ellerinizin meşru bir şekilde sahip olduğu kişiler ve içinizden henüz ergenlik çağına girmemiş olanlar sabah ibadetinden önce, öğleyin elbiselerinizi çıkardığınız zaman ve yatsı ibadetinden sonra yanınıza gireceklerinde sizden üç defa izin istesinler. Bunlar sizin için üç avret yani açık bulunabilme zamanıdır. Bunun dışında izin istememelerinde sizin için de onlar için de herhangi bir vebal yoktur. Birbirinizin yanına çok girip çıkanlarsınız. Allah ayetleri size işte böyle açıklıyor. Allah bilendir, doğru hüküm verendir. Çocuklarınız ergenlik çağına ulaştığında kendilerinden öncekiler yani büyükler izin istedikleri gibi onlar da izin istesinler. Allah ayetlerini size işte böyle açıklıyor. Allah bilendir, doğru hüküm verendir. Nikah ümidi kalmayan yaşlı kadınların zinetlerini açmaksızın dış elbiselerini çıkarmalarında kendilerine herhangi bir vebal yoktur. Her şeye rağmen iffetli davranmaları kendileri için hayırlı olandır. Allah duyandır, bilendir. Görme engelliye zorluk yoktur. Topala zorluk yoktur. Hastaya da zorluk yoktur. Sizin için kendi evlerinizden veya babalarınızın evlerinden veya annelerinizin evlerinden veya erkek kardeşlerinizin evlerinden veya kız kardeşlerinizin evlerinden veya amcalarınızın evlerinden veya halalarınızın evlerinden veya dayılarınızın evlerinden veya teyzelerinizin evlerinden veya anahtarlarına sahip olduğunuz yerlerden veya dostlarınızın evlerinden yemek yemenizde sakınca yoktur. Toplu halde veya ayrı ayrı yemenizde de sakınca yoktur. Evlere girdiğiniz zaman Allah tarafından bir esenlik, bereket, iyilik dileği olarak kendinize yani evdekilere selam verin. Allah akıl edesiniz diye ayetleri size işte böyle açıklıyor. Gerçek müminler Allah'a ve elçisine iman edip güvenen kişilerdir. O peygamberle toplumu ilgilendiren bir konu üzerindeyken ondan izin isteyinceye kadar gitmezler. Senden izin isteyenler var ya, işte onlar Allah'a ve elçisine iman edip güvenenlerdir. Bazı işleri için senden izin istediklerinde sen de onlardan dilediğine izin ver ve kendileri için Allah'tan bağışlanma dile. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Elçinin çağrısını kendi aranızdaki çağrı gibi tutmayın. İçinizden birini siper edinerek sıvışıp gidenleri elbette Allah bilmektedir. Onun emrine aykırı davrananlar başlarına bir sıkıntı gelmesinden veya kendilerine elem verici bir azap gelmesinden sakınsınlar. Dikkat edin, göklerde ve yerde ne varsa hepsi yalnızca Allah'a aittir. O sizin ne halde olduğunuzu elbette bilmektedir. Huzuruna döndürülecekleri gün dünyada yapmış olduklarını Allah onlara bildirecektir. Allah her şeyi bilendir.